A great number of educators, yani ciddi sayıda, çok sayıda eğitimci bugün şu fikire katılıyormuş. It is important for children to receive, yani çocukların şunu alması önemlidir. Ne alması? Supportive feedback, yani destekleyici bir geri dönüş alması. Ne zaman? Onlar şöyle davrandığında. Nasıl davrandığında? Unbearably, dayanılmaz bir şekilde demek. Bu olmaz. Bakalım C'de initially var. Başlangıçta anlamına geliyor. Başlangıçta davrandıklarında şeklinde. Bu da olmuyor. Başlangıçta kısmı buraya oturmaz. Urgently var. Acil bir şekilde demek. Acil bir şekilde davrandıklarında diye söylüyor. Olmaz. Privately de özel bir şekilde davrandıklarında. Bunda da gene bir supportive feedback verecek bir durum yok. Ama appropriately, yani uygun bir şekilde davrandıklarında anlamında, uygunca davranırlarsa destekleyici bir geri dönüş almaları önemlidir şeklinde cevap Bursa olur.